Erfelek'ten bütün takipçilerimize mutlu akşamlar efendim. Cuma günleri yapıyorduk yayınımızı. Bugün e, pazar akşamı da yapalım istedik. Erfelek'te sıcak bir akşam var. Düğünler var bir taraftan. Memleketi tanıtıyoruz. Adım adım Sinop tanıtım çekimlerimiz var. O devam ediyor. Sizler için inşallah yepyeni bir programla e, yeni sezonda olacağız. Çok değerli Hüseyin Çakırbaş abimizle de bugün görüşme yaptık. Ona da ben buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum bir kez daha. Evet, Şirin ilçemiz Erfelek'teyiz. Erfelek'te güzel bir e, Ağustos'un ne diyelim son iki akşamı. Eylül ayına giriyoruz. Teyzem burada armut satıyor. Ne kadar armut?
Armut sekiz lira.
sekiz lira armut. Nereden geldi? Hangi köyden?
Fazla sökü.
Kazma Sökü'den geldi değil mi? Güzel, ne armudu bu?
Eşek armudu diyoruz.
Eşek armudu. Kış armudu mu, eşek armudu mu?
Eşek armudu.
Hadi iyi akşamlar, kolay gelsin. Mürvet Kaya, hayırlı akşamlar hepinize, sevgiler, selamlar. Oğlum, oğlum, ne haber? Nizamettin Kömcü izliyor Almanya'dan selamlar. Alaaddin Danacı, Metin Uygun, Ufuk Yılmaz, Recep Öztürk izliyorlar şu an. Evet, yarın otuz Ağustos Zafer Bayramı. otuz Ağustos Zafer Bayramı Türkiye Cumhuriyeti'ne armağan olsun, kutlu olsun, mutlu olsun. Evet, yine düğünlerimiz var görüyorsunuz. Ufuk Yılmaz, Sabri Altuntepe, Ümran Güleç, Özgür Reyhan Öztürk. Videomuzu paylaşın izledikten sonra. <coughs> Ne haber enişte?
İyi, senin oğlum.
Aysel Topal, Salih Aktaş. Bizim memleket böyle. Davul, zurna, yanıyor ortalık. Bu düğün değil arkadaşlar. Vatandaşın biri davul zurna tutmuş. Eğlenmek istedi. O yüzden görüntü onu gösteriyor.
Memleketten bütün takipçilerimize mutlu akşamlar. Engin Özdemir, Mustafa Keskin, Burhan Kalır, Nurhan Hanım, Adem Keskinsoy, Özge Çalışkan. Evet arkadaşlar, kısa bir yayın yaptık Erfelek merkezden. Bizleri izleyen tüm dostlarımıza mutlu akşamlar Erfelek'ten. Erfelek Güncel Haber'den, Erkan Aksu'dan ayrılmayın. En güzel akşamlar sizlerin olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Mutlu bir akşam diliyorum hepinize.